Her sene katılıyor muyuz bu şenliğe?
Kat, katılıyorum.
Her sene katılıyorsunuz.
He.
Peki bu e, şenliği nasıl buldunuz?
Şenlik çok güzel. Şimdi şenliği Elbeyli'nin ben Beyoğlu'nun geldiği şeyi söyleyeceğim.
Çok güzel.
İlk gelmesinde Horasan köyü. Erzurum'un Horasan'a geliyor. Horasan'dan da Sivas toprağında Çallı Köyü diye bir yer var. Oraya kırk tane obasıyla gelip konuyor. Konduktan sonra bunlar köyden biraz baskı yapıp yiyip içmek için adamlar gidiyor. Gidiyorlar Sivas kadısına şikayet ediyorlar.
Evet.
Diyorlar ki efendim bir aşiret geldi, köylere zulüm yapıyor diyorlar. O zaman zaptiye derlermiş, iki tane jandarma gönderiyor. Jandarmalar geliyorlar efendime söyleyeyim. Beyinizin çadırı hangisi? Şu diyorlar, göster diyorlar. Çadıra girince bey hemen ayağa kalkıyor, çadırı halıyla döşeli. Tüfeklerini alıp çadırın direğine asıyor, çabuk diyor bir kuzu kesin. Kuzuyu kestiriyor efendime söyleyeyim. Ona yemeğini yedirip karnını doyurunca jandarmanın birisi diyor ki söyleyeyim. Birisi diyor ki söyleyemez. Birisi diyor ki söyleyeyim. Diyorlar ki bey seni diyorlar Sivas kadısına şikayet ettiler. Seni biz götürmeye geldik. Senin bu hürmetine karşı biz seni görmüş olmaya, sen de bizi görmüş olma diyor. Git başın çaresine bak diyor. Oradan Elbeyoğlu padişahın huzuruna gidiyor. İyi gün yaranı da kötü gün dostu, adamın adama olur mu kastı? Senin oturduğun peygamber postu, peygamber vekili pirdiye geldim, elime bir ferman verdiği geldim diyor.
Evet, evet arkadaşlar.
Efendim diyor ki padişah ben bundan bir şey anlamadım diyor. Efendim öldür efendim diyor, ben de kalmayayım, görmediğin kara günü görmeyeyim. Ben bir yapı taşıyayım, yerde kalmayayım, alır da bir yapıya kor diye geldim diyor. Padişah diyor ki çabuk bir geyik postu getirin diyor. Bir geyik postu getiriyorlar. Diyor ki iste Sivas toprağından nereden istiyor? As taşı yanalak, üst taşı kavlak. Pekmez belerin sağır tepe, çiççimen yaylalık, ağda baltalık diyor. Fermanı yazıyor, altını imzalıyor, Beyoğlu getiriyor. Tapusunu elde eline kırk iki para köy. Yakın zamana kadar büyüklerimiz Akkuzulu köyü var aşağıda. Tapu orada derlerdi. Akkuzulu köyünde derlerdi. Elbeyli'de kırk iki para köydür. Memleketimize, milletimize bu toplantı hayırlı uğurlu olsun. Yapanlara da Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederiz. Abi son olarak buradan Sivas T V izleyenlerine söylemek istedikleriniz var mı?
Biz de
Kameraya bakalım.
Sivas T V'ye söylemek istediğin bir şey var mı? Teşekkür ederim.
Ee,
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim diyor.
çok teşekkür ederim. Burayı yapanlara, emeğe geçenlere çok teşekkür ederim.
Televizyona da Sivas T V.
Elbeyli adına da bütün Elbeyli'lere teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Toplantıyı yaptıkları için.
Teşekkür ederim.